Dokuzuncu alan tüm hızıyla devam ediyor. P M N C'yi masaya yatırdık. Şimdi biraz da önümüze bakalım. Yeni yıla girmek üzereyiz. iki bin yirmi üç. Yeni umutlar, yeni heyecanlar ve yılın ilk büyük organizasyonu. üç takımımızdan ikisini yolladık.
Yolladık.
S iki G ve efsanevi bir son maçla Dünya Şampiyonası vizesi alan FIRE FLUX. S iki G ve FIRE FLUX on altı takımın ikisini oluşturuyor ve sizler de efsanevi bir kadroyla ayın ikisinde uçuşunuzu gerçekleştireceksiniz. Hop kondunuz Endonezya'ya. İndiniz, takımları analiz etmeye başladınız. Ama siz zaten öncesinden de analizini yaptınız. S iki G ve Fireflux'a burada ne gibi tavsiyeleriniz var? Beklentileriniz neler? Hangi takımlar dert olur? Hangi takımları S iki G ve FIRE FLUX çok dert etmesine gerek yok. Nova enteresan bir ekip. Yine burada olacaklar ünvan korumak için. Bu sefer de senden başlayalım Sencer Efendi.
Şimdi burada özellikle şuna dikkat çekmek isteyeceğim.
Çek bakalım.
Endonezya Müslüman bir ülke ve geçen Twitter'da bir haber gördüm.
Evet. Tabii.
Endonezya'da nikah dışında ilişkiye bir sene ceza hapis sistemi olmuş.
Ne alakası var oğlum ya?
Ben burada hem sunucu kadromuz, sunucu kadromuzdaki efsanevi isimler Meitra olsun, Scott olsun, önemli isimlerin dikkat etmesi talebinde bulunacağım.
Ben gitmekten vazgeçtim.
Aynı şekilde oyuncularımızdan da Endonezya'da dikkatli olalım. Bu bir.
Oğlum adamlar maç yapmaya gidiyor. Şey yap yani.
Savaşa gitmiyorlar, oyun oynayacaklar.
Meitra'nın ne yapacağı belli olmaz. Meitra özelinde söyledim bunu. Birazcık gelinim sana söyleyeyim, kızın sen.
Tabii Meitra'nın bazı bağlantılarının ben de farkındayım.
Var.
Arabistan'da başlayan bir takım
Var. Var.
Bittik.
Var.
ee, bağlantıları var.
Gözlüğümü taktım.
Var. Meitra'ya söylemek istedim aslında. Dikkat etmeni öneriyorum. Ee, farklı olaylar olmasın orada.
Merak etme. Biz, biz ülkemizin bayrağını dalgalandırırız. En gereken yerde de gönüllere saplarız Sencer'cim.
Ama yani buradan Endonezya'ya sana da donatlet kargo yapmayalım Sinan'ım.
Yapmazsın ya, biz Meksikalar görmüş adamız yani, yıllar boyunca Meksika'da kalmış bir adamım yani.
Bu adam on sekiz sene Meksika'da yaşadı.
Aynen, yıllarca İngiltere'de yaşadım
Karteldi bu adam.
Bize Meksikaca, orada ne Portekizce mi konuşuyor?
yani, evet. İspanyolca.
İspanyolca mı?
Aynen.
İspanyolca şey desene. Kardeşim Meksikaca mı derken ne demek istediğimi açıklayayım sana. Arkadan yönetmenimiz gülüyor ıkıl ıkıl. Meksika'da hangi diller konuşuluyor?
He.
İspanyolca, ben Portekizce düşünüyordum çünkü.
Tabii.
Meksikaca diye bir dil olmadığını biz de farkındayız yirmi dört yaşımızda. Bir akıllı siz değilsiniz diye buraya dönüşümüzü yaptık.
Vay. Muzcu Bilkan'ı şok eden açıklamalar geldi.
<laughs> Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Kaldı öyle. Tabii söyle canım.
Evet söyle lütfen, artık lütfen söyle ya.
Konu dağıldı. Sen sor biz söyleyelim. Tamam.
Diyorum ki S iki G ve FIRE FLUX neyi hedeflemeli? Neler yapabilir bu takım?
Şimdi S iki G ve FIRE FLUX burada şampiyonluğu hedefleyecek.
En tepemiz şampiyonluk olur mu diyorsun?
Şampiyonluğun ben olabileceğini düşünüyorum. Şampiyonluk olmasa da ilk üçü ben birazcık garanti gözüyle bakıyorum. S iki G kendi grubunda çok net bir oyun oynadı.
İkisi için de ilk üçü garanti gözüyle bakıyorsun.
Ya zor, kolay değil. Ama ben açıkçası şunu gördüm. Özellikle dünya devi takımların Nova'nın olsun, four A M'in olsun kendi gruptaki mücadelelerine bakınca eskiden iki sene önce dünya şampiyonasında ilk üç şampiyonluk hayal gözüyle geliyordu. O bölgelerin Çin takımlarının çok agresif net oyunları vardı. B T R'ın özellikle arka arkaya şampiyon olduğu senelerde bizim bu takımlarla dörde dörde bir savaşa girip o savaşı kazanmamız çok mümkün gözükmüyordu takımlarımız bazında. Bilmiyorum Sinan da katılacak mı? Ama bu sene grup aşamasında biz gördük ki artık öyle bir seviye diye bir şey yok. En azından bizi şu anda orada temsil eden takımlarımızın iki tanesi de çok formda.
Hem S iki G hem Fireflux. Kendi gruplarında zaten Fireflux'ın grubunda hangi takımların H V V P gibi ekiplerin son şans, Damwon gibi ekiplerin son şansa kaldığını, oradan ilk üç yapamadıklarını gördük. Ben açıkçası bu sene şampiyonluk için çok ümitliyim. Ama tabii burada önemli olan süreç bence aradaki analiz süreciydi. Yani lig aşamasında S iki G mi yoksa Fireflux mı daha etkili bir oyun oynadı, daha etkili bir analiz yaptı. Finallerdeki takımlar da çünkü belli olduktan sonra onun ben önemli bir faktör olacağını düşünüyorum.
Bravo. O kadar uzun konuştu ki sana da çok
Ben de o zaman.
Yeter, ben daha programda konuşmayacağım.
söyleyecek bir şey bırakmadı sanıyorum.
Susma boykotu yapıyorum.
Ben yine Fireflux S iki G hakkında da kısa şey alayım ama onun dışında değerli izleyicilerimize, ya diğer takımları da çok iyi tanıyorlar çünkü buradaki dünyanın en ünlü takımları hepsi.
Tabii. Evet.
Ama sen bizim takımlarımız için kısa bir şey istiyorum.
Tabii.
Sonrasında da ön plana çıkardığın e, üç dört takımı da merak ederim.
Tabii. Yani aynı şeyleri düşünüyorum Sencer'le. Bir şampiyonluk ümidi bu sene aslında benim de içimde alevlendi. Çünkü daha önceki anlattığımız P M G'lerde Sencer'in dediği durum oluyordu. Yani ben ev grubumuz oluyordu. Ev grubumuzu böyle hadi oğlum gidin başka bahçede oynayın dercesine bizi atıyorlardı bu arada. Bu bir gerçek. Ama bu sene artık işler ciddiye bindi. İlk üç, ben de iki takımımızdan birinin hangisi olacağı hakkında en ufak bir fikrim yok. Çünkü ikisi de birbirine eşdeğer güçlerde neredeyse.
Kısa süreli bir de turnuva yani.
Evet, bir de yani maç sayısı da belli.
Tabii tabii.
O yüzden çok net bir şey söylemek mümkün değil.
Tabii.
Şampiyonluk şansımız da gayet yüksek. Çünkü dediğimiz gibi en zor gruplardan geldi buraya takımlar. Ve aynı şekilde de ben ilk üçe kesin bir takım sokarız diye bir düşünceye hakim bende. Kimler bizi zorlar diye soruna da dönecek olursam tabii Nova yani başlı başına bence zaten her ne kadar bence bir önceki seneki performansından bir tık daha uzak olsalar da yine çok ciddi bir rakip olduklarını söylememiz gerekiyor.
Son gün biraz sıktılar. Tık diye aldılar zirveyi.
Yani yine bakacak olursak yani yine Alpha yedi zaman zaman baş ağrıtabilir gibime geliyor. Her zaman olmasa da yine çünkü işte F F'e yakın atlama bölgesi var Erangel'de. Yine Alpha yedi isminden bahset, bahsettirecek ekiplerden bir tanesi olur diye düşünüyorum.
Sinan, bir de biraz çekinmememiz lazım. Zaten Fireflux ve S iki G çekinmez.
Ya zaten çekinecek bir şey değil ya.
Hayır.
Sadece problem çıkarabilecek işte yakın oldukları için bize.
Heh.
Mesela
Hangi taktiği uygulamamız lazım biliyor musun? İki takımımızın da sen Türksün, göster ürksün.
ya zaten benim mesela bu arada Nova ya da Alpha yedi dememin tek sebebi ne bu arada biliyor musun? İşte Erangel gibi fazla oynanacak bir haritada bizim takımlarımıza yakın rotasyon bölgelerinden geçiyor olmaları bu arada. Yani bizim sıkı, kimse bizi bence birebir de öyle kolay kolay yenemez ama rotasyon yollarımızın yakın olduğu, çok fazla kesişeceğimiz rakipler bize zorluk çıkartabilir. Yani kim oldu X rakip bile olsa zaten on altı takım da çok iyi.
Peki takımlarımıza başarılar dileyelim. Size geliyorum. Gittiniz, indiniz, otele girdiniz.
Girdik.
Güzel bir duşunuzu aldınız, üstünüzü üstünüzü attınız, tuzlu duşunu aldın, İndin lobiye.
Tuzlu duşumu aldım. Oo.
Nereye gideceksin ilk?
Şimdi lobide ilk önce ben bir analiz yaparım. Nasıl bir analiz yaparım diyeceksiniz.
Ne diyor ya bu?
Hayır oğlum, şehirde nereye gideceksin yani? İndin otelin lobisine.
Ha. Ha, ben lobideki.
İlk, hayır şimdi turnuva altısında başlıyor. Tabii ki öndeki provalar falan filan çok gezme vaktiniz olmayacak ama sonuçta dört gün önce gidiyorsun.
Şimdi Endonezya'nın ben masajı meşhur diye duydum o bölgelerde.
Evet. Taktı masajı adam, yayında masaj, dokuzuncu
O bölgelerde
Evet ya.
alanda masaj.
masaj meşhur. Bir masaj yaptırmadan oradan gelmeyiz diye düşünüyorum.
İlk yapacağın şey o mu peki?
Yok.
İlk yapacağın şey soruyor sana.
Ne bileyim, ilk yapacağım iş çıkmam dışarı. İlk nasıl bir soru bu yani?
Çok basit.
<laughs> Soru.
Sorun, ben ne yapacağım kardeşim biliyor musun?
Sen ne yapacaksın? İlk çıkacaksın dışarı. E.
Endonezya'da sunucu arkadaşlarımıza biz geldik.
E.
Hadi gelin iki makara yapalım diyeceğim. Sizi de alacağım. Hep beraber dışarı gidip bir şeyler işte kahve, çay kahve içmeye gideriz diye düşünmüştüm. Sordular çünkü kaçında geliyorsunuz, saat kaç?
Hangi Arkadaşlarım bunlar.
Diye.
Hangi Endonezyalı arkadaşlarım bunlar senin pardon?
Ya şey var, Endone, e, Dona, Dona var. Bro Pasta, Fly. Hepsi zaten tanışmıştınız size. Ben hala iletişimi kesmedim. Onlarla görüşmeye devam ediyorum. Dona'yla da bayağı konuşuyorum.
Benim ilk önce biraz analiz yapmam lazım. Öyle bilmediğim, çok vakit geçirmediğim insanlarla bir anda aynı ülkede geziye kalkmam.
Nasıl vakit geçirdik? Hepsiyle iki hafta geçirdik Riyad'da aynı otelde.
Yani iki hafta geçirdik de sanki bro pastayla koyun koyuna mı uyuduk Sinan?
Dona'yı görememiş olabilir.
E tam şey bir şey söyleyeceğim. Uyuyunca ara haber ver nasıl olduğunu. Dona çok ayıptı bu arada espri. Yani ben Dona benim arkadaşım, böyle espriler lütfen.
Benim de arkadaşım canım, biz Dona ile et kemik olmuşuz. <laughs> Ama yani zaman zaman ben de göremedim kendisini yayınlarda.
E, görememişsindir, bir kırk beş olduğu içindir.
O kötü bir anlamda demiyorum yahu, işte bazı yayınlara gelmedi, o anlamda göremedim.
Ha öyle dedin.
Yoksa tabii canım.
Boyuyla alakası yok yani.
Hayır canım, ne boyu?
Ha tamam anladım.
Yani Endonezya'ya gidiyoruz deplasmana.
Dona benim canımdır.
Oradaki sunuculara laf söylemeyelim.
Benim Dona ile arama açmaya kalkan herkesle hesaplaşırım. Evet, artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz dokuzuncu alana.
Endonezya'dan bir şey istiyor musun?
Vallahi yani istemiyorum.
Ben sürpriz bir hediye alacağım sana. Ben sürpriz bir hediye alacağım sana.
Ben de o zaman sürpriz bir şey alayım.
Teşekkür ediyorum. Şu anda babam da görüntülü WhatsApp araması yapıyor. Bir yandan da onu görüyorum böyle fısır fısır. Hem Endonezya'daki değerli arkadaşlarıma çok selamlar, hem de size iyi yolculuklar. Bir yandan da tüm P U B G Mobile ailesine mutlu bir iki bin yirmi üç yılı diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz burada sevgili Sencerez, Mehitra ve ben e, dileriz ki gelecek sene hemen S iki G ve Fireflux'ın harika bir dünya şampiyonası başarısıyla başlar.
Amin.
Artık şampiyonluk mu olur? İlk üçe iki takım sokmak mı olur?
Sencer'le orayı yıkarız bu arada, öyle bir şey olursa biliyorsun değil
İlk beşe iki takım.
Amin.
mi?
Yıkarlar. Orayı yıkarlar.
Yıkarız bu arada. Yani P M W I'da da gelip uyardılar bizi Sencer'le.
Biz yıkarız.
Hocam dediler ne oldu? Dedik Türk takımı galip oldu kardeş.
Orayı yıkarlar.
Bağırdık dedik yani. Burada var ya orada dünya şampiyonu olurum, utandırırım bütün casterları. Sencer kardeşimle beraber utandırmamız yok mu bütün casterları?
Doğru söylüyorsun.
Var. Yeter ki bizim çocuklar şampiyon olsun.
Var. Var. Çok rahat ol. Çok rahat ol. Güzel bir atmosfer yakalayacağız orada inşallah.
Yönetmenim gibi bir ses çıkarttı. Bu artık
Hadi kardeş hadi.
Yönetmen, ay ben anladım. O ne demek ben biliyorum.
bağlama çekin. Bağlama çekin.
Anlamadın işte. Onu tanımıyorsun yeterince Duke.
Abdest mi alıyor? Ne bu?
Endonezya'ya gidiyorsun dedi. O bölgeler dedi muzun ana vatanı dedi. Bana muz yok mu dedi. Var.
Ha, anladım. Muz bizim işimiz.
Yani yani muz denince akla hemen onun adı gelir. Erman Yaşar, Erman Yaşar.
Var Yaşar Erman Yaşar.
Aynen.
Muzlarıyla meşhur.
Oh, çayımdan bir fırt daha çektim.
Yerli muzu, yabancı muzu, üretimi, imalatı, muz denince akla onun adı gelir.
Çok güzel konuşuyorsun.
Çikita Erman.
Çikita Erman çok güzel olur. Ama Çikita değil onun.
Çikita Erman.
Çikita'yı geçen göstermişti. Şu boyutlarda olur diyor Çikita diyor. Hangi boyutlarda olur?
Şu boyutlarda demişti galiba.
Hayır. O büyük olan işte kısım aynen.
O büyük olan mıydı? Pardon. Çikita şöyle bir şey demişti galiba.
Evet, yarım Çikita oluyor.
Aynen.
Küçük de Anamur, yerli.
Peki efendim. Böylelikle yeni yıla giderken son dokuzuncu alanımızı çektik. S iki G'ye, Fireflux'a tekrar başarılar. Bunun dışında on altı takımımızı tebrik ediyoruz P M N C'de. Ocak ayındaki finallere kalan. Sana çok teşekkür ederim Sencerez'cim.
Ben de sana Dukes.
Mehitra'cığım sana da çok teşekkür ediyorum.
Her zaman bir kez.
Son bir gitmeden kaldırıp gösterseydin kağıdında yazan şeyi.
Sizin
O mu diye bakayım. Erman Yaşar kaldırıp gösteriyor.
P M N C üç Kuva, Nıva falan gibi anlamsız şeyler yazıyor.
Yok.
Karalamışım. Evet, şimdi son olarak da abone olmayı unutmayalım. Bu
Like'lar önemli.
Like.
videoya bam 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 like'lar vurulsun.
Like'a abanış istiyoruz böyle.
Abone istiyoruz.
Abanış.
Hepinize güzel bir iki bin yirmi üç yılı diliyoruz. Sevgilerimizi sunuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay, kapat.